Neyse de ne yapacağımı hiç bilmiyor. Yırtıyoruz. Şöyle. Şimdi içini açacağım. Şimdi bunu bir saat açmaya çalışacağım. Ben bir etiket yaşı desem beni göstermeyeceksin. Şimdi işte atarım ha. Şimdi ben bunu açıp geliyorum. Çekiyorsun değil mi?
Hmm.
Ya bunlar daha şey diğer yapıştırdıklarım. Bunu çekemedim sanırım. Var mı bilmiyorum. Ben şimdi nereye yapıştırsam buraya yapıştırayım. Şöyle. Kızıl elmamız. Woohoo! Oha çok küçük var.